Merhaba, bugünkü amacımız sokaktaki canlıları unutmamak ve onların bir nebze de olsa yanında olabilmek. Sokaktaki dostlarımız için mamaları hazırlıyor ve yola çıkıyoruz. Bir kap mama, bir tas su. Belki de onlar için günün en güzel anı oluyor. Sessizce hayat mücadelesi veren bu canlılara küçük bir yardım bile büyük bir fark yaratabilir. Kapımızın önüne bir tas su koymayı unutmayalım. Unutmayalım ki onlarla aynı dünyayı paylaşıyoruz. Aynı bizler gibi onlar da yaşam mücadelesi veriyor. Biz insanların onlara karşı bir sorumluluğu var. Suya, yemeğe, en çok da şefkate ihtiyaç duyuyorlar. Bugün bir adım attık. Belki küçük, belki büyük. Ama anlamlı bir adım attık. Eğer siz de bu dünyada bir iz bırakmak istiyorsanız iyilik yapın. Çünkü iyilik bulaşıcıdır.